Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün uluslararası bir gazeteci olarak Jeffrey Epstein davası hakkında konuşacağız bugün. İddiaları konuşacağız tabii ki de. Şimdi emin konuşmayalım da gelip almasınlar bizi. Bir bu makyaj yapacağız kızlar. Yani neler olmuş neler bitmiş diye öyle yani. Arkadaşlar Jeffrey Epstein Amerikalı ki zaten Amerikalı dediği an zaten bir durun. Onu bir bakın deyin ki yani bunda bir bokluk var mı diye bir bakın yani. Her türlü bakmanız lazım, dikkat etmeniz lazım. Amerikalı bir finansçı. Ama bu adam milyoner, bilyoner bilmem ne artık işte ondan bayağı parası falan var. Fakat bu sadece finanstan gelmiyor. Bunun bir gizli kaynağı var. Ya arka kapıya vurmuşlardır ya da o bir boklar yemiştir değil mi arkadaşlar? Şimdi bu adam Amerikalı finansçı, paranın kaynağını da söylemiyor bu arada yani. Finanstan finanstan diyor da bunun illaki gizli bir işleri vardır tabii ki değil mi yani? Sonra da geçtim zaten tüm dünya bununla yankılanıyor. Belki biliyorsunuzdur yani illaki görmüşsünüz. Bu adamı tanımayan da kafayı yemiştir zaten. Ya tamam Türkiye'de görmemeniz çok olanak bence. Çünkü hani ünlüler tutuklandı bla blasına gidiyoruz. Çünkü bizim ünlülerimiz daha önemli değil mi şu an? Çocuk istismarcısı birisini konuşmak yerine tabii ki de ünlülerimizin hapse girdiğini konuşacağız. İnsanları boş boşuna hapse at. Neyse buraları geçiyoruz tabii ki de. Olabilir böyle şeyler. Şimdi bu Jeffrey Epstein denilene göre bu adam siyasetçilerle, ünlü yıldızlarla, bilmem işte Hollywood yıldızı, Hollywood yıldızları falan. Bu adam bildiğim bunları önceden satın aldığı, çünkü işlerinin gizli tutması lazım bu işleri. Kimsenin öğrenmemesi lazım. Bunları böyle ada yapmış babacığım. Kendi adayı satın almış. O adada da işte bildiğin ünlüleri götürüyormuş ama ilk önce çocukları falan götürüyormuş. Çocukların yaşı da reşit bile değil. Bakın reşit olsa bile gidemez. Hayırdır ama da. Yani çocukların yaşı bile reşit olmadığı halde böyle bir konuşma, böyle bir şey var. Tabii bunların hepsi bir iddia tabii ki de lütfen yani. Neyse yani buraları geçtik tamam mı? Hani her şeyi yavaş yavaş anlatacağız. Şimdi ilk öncelikle bu konuşulan ünlüler, iddia edilen, orada olan ve orada o çocuklarla yaşamış veya bir şeyler yapmış, bunu söylerken ve insan iğreniyor bu arada. O ünlüleri şimdi konuşacağız. İddia tabii ki de bunlar. İddiaları söyleyeceğiz ve iddia edilen kişileri söyleyeceğiz, tamam mı? Şimdi ilk öncelikle Bill Clinton var. Adam yüzme havuzunda bildiğin ve jacuzzi'de görüntülenmiş ki Epstein'in şöyle bir şeyi var. Adam hani bir şeylerin farkında ve hani adam bu arada intihar etmiş. Hani hapishanede intihar etmiş. Bildiğin intihar etmiş. Artık neyin korkusundan ya da neyin şeyinden bilmiyorum. Umarım öldürülmüştür yani, gebermiştir böyle işkence edile edile.
Ama artık bilmiyorum. Bir şeyin korkusundan bu adam yani birçok şeyi, hatta denilene göre 45 terabayt mıdır nedir, o kadarlık bir yeri varmış şeyinde, çektikleri şeyler falan. Bayağı adam her şeyi çekiyor. Açıkçası diyor ki işte ben bir hoh yedim. Benim arkamdan gelenler de o pohu yedi. Ben gidiyorsam onlar da gidecek kafasında %100 bu salak. Gram sevmem kendisi yani. O oradaki iddia edilen ünlülerin de %100 olduğuna bence ben eminim. Hani bilmiyorum zaten, hani kime güvensek yüzümüzü kara çıkarıyor, anlıyor musunuz yani? Yok ben buna güveniyorum, bu yapmaz, şu yapmaz demeyin. Yapar abicim, yapar. Sıradaki zaten söylenilen de Trump. 14 yaşındaki bir çocukla tanıştırmış bu Epstein bu Trump'ı. Arkadaşlar Trump'tır yani, her şey beklenir ki zaten tipinden de belli. Bakın çok konuşmak istemiyorum, tamam mı? Her an kapıma gelebilirler diye ama fakat hani yapar abicim, yapar. Var, var. Trump'ın nasıl bir insan olduğunu da biliyorsunuz. Nasıl iğrenç bir insan olduğunu da biliyorsunuz. Yapar. Sonra sırada Michael Jackson var. Ki zaten Michael Jackson'ı bilen bilir. Hani adam yaşarken de öyle iftiralar atılıyordu. Şu anda var. İftira değil aslında, hani iddia. Bilmiyorum yani, Michael Jackson'ın fotoğrafları var Epstein'e. Fakat tam tamına yani kiminle fotoğrafı olursa olsun ki zaten Jeffrey Epstein birçok kişiyle, hani birçok çok çok kişiyle fotoğrafı olduğu için zaten kimseyi bir anda suçlayamayız. Bak bu oradaydı, bu oradaydı diye. Hani çünkü adam maalesef ki tanınan birisiydi ve adam herkesle fotoğraf çekmiş birisi. Yani bela gibi artık ben yanıyorsam herkes yansa kafasındaydı herhalde. Bu arada başka olarak Diana Ross varmış, Chris Tucker varmış, bir de üstüne Mickey Rugger mıdır nedir? Mick Rugger diye birisi varmış işte. Yani bu kişiler de varmış o listede. Yani anlayacağınız yani tüm dünyaca tüm ünlüleriyle fotoğraf var bu adamın. Ve fotoğraf olunca aslında şey demeyin yani bunun fotoğrafı var kesin buradadır diye. Çünkü adam açık açık yani kim bilir neler yapmıştır ki o zaten şu Clinton'dan acayip şüpheleniyorum. Gram güvenmiyorum ona karşı zaten de. Neyse yani açıklayamayacağım kadar isim var bu listede, anladınız siz beni bence. Hani bir sürü bir sürü kişi var ama hiçbirisi tam olarak emin değil. Ama ben Bill Clinton'ın emin olduğunu düşünüyorum, Trump falan. <coughs> Neyse, neyse. Evet arkadaşlar. Ki zaten bence onlar bilinmesini istemeseydi biz öğrenemezdik. Yani ben bu düşüncedeyim. Cidden bu düşüncedeyim. Şimdi yanlış da anlaşılmak istemiyorum ama bu bir gerçek abla. Hani bilinmek istenmeseydi onlar göstermezdi. Bilmiyorum artık, neyse. Bir de diğer iddiaya gelelim. Türkiye'den kaçırılan çocuklar. Hani şey iddiası var şu an. Türkiye'deki çocukların da depremde kaybolan çocukların oraya gönderildiği konuşuluyor şu an mesela. Veya çok çok önceden 99 depreminden kalan çocukların oraya gönderildiği konuşuluyor. Aslında bununla alakalı bir soruşturma açılmış sanırım Türkiye'de. Çok emin değilim cidden, bilmiyorum. İddia diyorum. Bunların hepsi bir iddiadır. Böyle deniliyor. Ben pek inanamadım yani, o zaman araştırılmamış bir şeyi şu an araştırsalardı elimize ne geçecek çok merak ediyorum. Çünkü her seferinde yarı yolda bırakılan bir halklarız biz. Yani bilmiyorum, çok üzülüyorum bizim halimize.
Öyle yani, umuyorum ki hani böyle iğrençlikler çıkmaz çünkü kan dondurucu cidden, hani gidin yani gidin ve izleyin, anladınız mı? Twitter'a bir girin zaten Jeffrey Epstein en üsttedir adam. Hani kan dondurucu bir şey ya bu ne ya? Biz zaten bir sürü video çıkmış. Yani BBC kendisi yayınlamış, işte mailler yayınlanmış. Ben maillere bakmak istemedim çünkü arasına bir şeyler çıkabilir ve hani bir şey olmasın şimdi, başımıza bir şey gelmesin. Korkak tenekenin tenekeyim de. Hani çok da güvenemedim, o maillere basmak istemedim. O yüzden basmadım ama gidip 2 dakika maillere bakabilirim şu an yani <laughs> meraktan. Zaten bu maillerde birçok kişi var, anlıyor musunuz? Türk olsun, siyasetçi olsun, başka siyasetçiler olsun ya kraliyet ailesinden olsun. Bir sürü iğrençlikler var yani o maillerin. Hani gidin bu okuyun, hani tiksiniyorsunuz, anlıyor musunuz? Yani güvenmeyin abicim, güvenmeyin. Ünlülere bu kadar değer vermeyin. Çünkü hepsinin altından bir hırlık çıkıyor, anlıyor musunuz? Bir bokluk çıkıyor. Hani yemin ediyorum elimde olsa gidip hepsini bir odaya toplayıp hepsini dövmek istiyordum. Ha işte elimde olsa, anlıyor musunuz? Adamlar sizin sayenizde zengin oluyor. Sonra sizi kendine minnet ettiriyor ya. Bir kendinize gelin ya. Yemin ediyorum hani ha yemin ediyorum. Yok yani yok, ben bu insanları hiçbir zaman anlamayacağım. Hiçbir zaman anlamayacağım. Sadece aslında Jeffrey Epstein değil. Hani P. Diddy olayı olsun, bir sürü şey olsun. Hani insanlar bitmez, anlıyor musunuz? Bitmez. Bitmez bu köpekler, anlıyor musunuz? Bitmez. Böyle hani iğrençliklerle dolu insanlar bitmeyecek. Hiçbir zaman bitmeyecek. Bizim yapmamız gereken şey bu insanlara gerektiğinden fazla minnet etmemek. Bakın ediyoruz ediyoruz, bakın bu adamların sonu böyle oluyor. Hani hırlar öyle bir kalkmış ki zaten biliyorsunuz ki dünya <laughs> yönetiliyor. <clears throat> Abla şimdi her şey açığa kavuşturuldu. Bu tüm ünlüler falan isimleri çıktı. Bunların videoları çıktı. Bunlar ifşa oldu. Bunlara pipok olacak mı? Olmayacak arkadaşlar. Hani paşa paşa bazı insan, neyse birisinin ismini verecektim de vermiyorum. Hani paşa paşa gelecekler, paşa paşa yatmayacaklar, işte orada yatmayacaklar. Yine aynı hayatı yaşayacaklar ve siz sefiller gibi sürünüp yine bizim çocuklarımız, bizim insanımız, bizim her türlü kadın olsun, her türlü çocuk olsun, her türlü erkek çocuğu olsun. Bu kişilerin hepsi böyle öldürülecek. Neden biliyor musunuz? Çünkü bizim sustuğumuzdan dolayı. Ya böyle bir adamı hani herkesin şimdi çıkmış ya, Bill Clinton çıkmış, Trump çıkmış. Hani kimin umurunda ki? Kimsenin umurunda değil yani. Böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? Adamlar paşa paşa yine yaşamaya devam edecek yani, bu bir gerçek. Gidin bir videoyu izleyin, tamam mı? O videoları izleyin, o çıkan mailleri bir okuyun. Hani ne dediğimi anlayacaksınız aslında. Ne kadar böyle hani iç karartıcı, insanın böyle hani tüyleri diken diken oluyor, anlıyor musunuz? Diyorsun ki ne ya, ben ne izledim, ben hangi yüzyıldayım, ben hani taş devrinde miyiz, biz ne devrinde diyeceğim de taş devri böyle asla değil yani, taş devri daha iyidir. Gidip biraz araştırırsanız. Yani bu insanlardan asla kurtulamayacağız, anlıyor musunuz? Kurtulamayacağız. Hani eat the rich, hepsini öldür. Gebertsinler.
Zaten sayılı zenginler olması hayat çok güzel. Böyle yani. Bu tarz insanları savunan böyle rage bait hesapları falan görebilirsiniz. Bu çok normal arkadaşlar. Hani size en kolayından kendi ülkemizden bir örnek vereyim. Semih Çelik'i tanıyorsunuzdur. İnsel bir piç kurusu yani. Bu pezevengi savunmak için böyle hesaplar açanlar var. Böyle rage baitçiler, anlıyor musunuz? Bitmezler yani. Onların tek olanağı ne biliyor musunuz? İnternet. Bu internet kesilse arkadaşlar bu tarz insanlar zaten yok olacak. O da ayrı bir şey ama bu internet hiçbir zaman kesilmeyecek. Çünkü bizim insanlarımız, bizim tüm dünyanın insanlarının nasıl kafasının yapısının bozulacağı belli yani. Çok bariz bir şekilde internet. Senin de benim de ekran başındakinin de hepsi aynı babacığım. Hepsi aynı. Böyle hani interneti bizim konumuza götümüze koydular yani artık. Açık açık söyleyeyim. Bitmişiz, anlıyor musunuz? Yani bu dünya bitiyor, anlıyor musunuz? Bitiyor. Bitiyor. Hani o Epstein davasını halka vereceklerdi. O çıkanların da hepsini o halka vereceklerdi. O halk böyle onların böyle diyecekti ama işte yok, vermezler. Niye? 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 His yani kızlar, günlük dozumu aldım. Ne yapayım yani? Daha bir sürü şey var. Tam açıklanmadığı için böyle emin de konuşmak istemedim. O yüzden alttan alttan konuştum. Çok konusunu şey yapmadım böyle. Ama konu böyle bir kesinleşsin ki zaten çıkmaz ayın çarşambası anca kesinleşir %100. Hani ortada yalanlar vardır, yalan mailler ya da açıklanmamış bir sürü mail vardır. Hiç merak etmeyin arkadaşlar yani. Ortada o kadar şey vardır ki açıklanması gerek ama açıklanmayacak. Açıklanmayacak olan o kadar mail vardır ki artık bir şey demiyorum, anladınız mı yani? Anca çıkmaz ayın çarşambasına kadar bekleriz. O mail de çıkmaz. Biz de göt gibi kalırız. O çocukların ahı da öyle yerde kalır. Böyle yani arkadaşlar. Bu bir gerçek. Arkadaşlar saçlarım sanki yanmış gibi. Ama yanmayan saçlarım ve ben. Ve bu dosya burada kapanmıştır. O dosyayı açanı da o dosyayı yapanın da onun hepsinin sülalesi neyse yani. Öyle yani arkadaşlar, hani umuyorum ki bir gün kadınlarımız çok mutlu olur. Kadınlarımızın yaşayabileceği bir dünya haline gelir. Fakat bu birazcık rüyamızda gibi bir şey yani. Hani bu bilmiyorum, bitmez, anlıyor musunuz? Bitmez. Bizim çilemiz bitmez. Bizim hiçbir şeyimiz bitmez. Öyle yani.